Haklısınız. Telefon dünyasında pek çok model her geçen gün daha çok benziyor birbirine. Ama bu durum düşünülenin aksine her zaman kötü bir şey sayılmaz. Eğer fayda sağlayan, telefonu keyifli kılan teknolojiler tekrarlanıyor, üstelik daha uygun fiyatla geliyorsa bizler, biz son kullanıcılar açısından durum olumlu demektir. Çünkü rekabeti arttıracak model sayısı da hızlanacaktır diye düşünürüz. Ama aynı durum üst segment için geçerli sayılmaz. Çünkü amiral gemisi modellerin birbirini tekrarlaması demek inovasyon yani yenilik tarafında bir kıtlık bir darboğaz var demek. Bu şöyle bir sonuç doğuruyor. O üst segmentte gördüğümüz ama fiyat performans segmentine gelmesini beklediğimiz özellikler bu dar boğazdan, bu kıtlıktan dolayı daha yavaş bir tempoyla gelebilir ya da bazen hiç gelmeyebilir bile. Dolayısıyla üst segmentte inovasyon olacak ki, yenilik yapılacak ki mevcuttaki teknolojiler alta doğru daha hızlı bir şekilde gelebilsin. Ama her zaman tablo böyle olmuyor. Sektör bazen bir kısır döngü içerisine giriyor. İşte bu yüzden markaların yenilik arayışları da devam ediyor. Yapılan çalışmalara göre telefon dünyasında rekabeti bir sonraki aşamaya taşı. Asıl yenilik katlanabilir cihazlar olabilir. Önümüzdeki 2 yılda yani 2023'e kadar 10 kat büyümesi beklenen bu alanda Apple'dan Xiaomi'ye kadar pek çok firma çalışma yapıyor. Kimisi modellerini piyasaya sürdü kimisi de sürmeye hazırlanıyor. Mevcut duruma bakıldığı zaman katlanabilir cihaz konseptinin en çok benimseyen, bu alanı sahiplenen firmanın Samsung olduğunu görüyorum. Bunun da iki temel sebebi var. 1. Rakipleriyle kıyaslandığı zaman daha fazla sayıda cihaza sahip. Üstelik iki temel yaklaşımı da kullanıyor. Yani tablete dönüşebilen versiyonu da var, Küçülüp gömlek cebine girebilen versiyonu da var. 2. Teknolojiyi geliştiren, argesini yapan firma olması. Samsung dışında kendi geliştirdiği katlanabilir ekranı, yine kendi geliştirdiği telefonda kullanan başka herhangi bir firma yok. Huawei, Xiaomi ve Motorola. Bu firmaların tamamı katlanabilir ekran teknolojisini başka bir firmadan satın alıyor. Evet, TCL gibi kendi ekranını yapan firmalar var. Hatta gösterdikleri katlanabilir ya da kıvrılabilir telefonlar da var. Ancak bu cihazlar bugüne kadar piyasaya çıkmadı. Çıkar mı? Bundan emin değilim ama şu aşamada satın alınabilen, kullanılabilen cihazlar bulunmuyor. Dolayısıyla Samsung bu açıdan da özel bir yere sahip. Hem teknolojiyi geliştiriyor hem de geliştirdiği teknolojiyle farklı katlanabilir cihazlar yapıyor. Evet bu detaylarla birlikte ana çerçeveyi çizdiğimizi umuyorum. Şimdi isterseniz Samsung'un amiral gemisi olan Galaxy Z Fold 3'e yakından bakalım, cihazı mercek altına alalım ve sahip olduğu yenilikleri anlamaya çalışalım. E o zaman hadi başlayalım. Galaxy Z Fold 3 bence melez, hibrit bir cihaz. Çünkü geçen senenin tasarım detaylarını yeni nesil donanımlar ve özel teknolojilerle harmanlıyor. Bu açıdan bakıldığı zaman daha güçlü ve daha rekabetçi bir cihaz çıkmış ortaya. Tasarım anlamında en belirgin fark kamera kısmında. Z Fold 2'nin kamera bölümü akıllara Note 20 Ultra'nın kamera tasarımını getiriyordu. Z Fold 3'ün kamera kompartmanı ise daha özgün bir tasarıma sahip. Ancak şeytan ayrıntıda gizlidir misali asıl büyük fark materyal mühendisliğinde. Çünkü telefonun çerçevesinde armor alüminyum alüminyum olarak ifade edilen askeri sınıf metal kullanılmış. Samsung'a göre bir telefonda kullanılan en güçlü alüminyum bu. Ayrıca cam olan arka kısımda Gorilla Glass Victus'a geçilmiş. Dolayısıyla çizilme direnci iki kat arttırılmış, kırılganlık ise %50 azaltılmış. Bununla da yetinmeyen Samsung kameralarda Gorilla Glass DX kullanmış. Çizilmelere karşı lensi koruyan bu özellik aynı zamanda daha az yansıma gibi optik avantajlar da sağlıyor. Paylaştığım yenilikler ya da yapılan güncellemeler bunların hepsi evet elbette önemli. Ancak Z Fold 3'ün yapısal ölçekteki en büyük yeniliği ya da en büyük vaadi IPX8 sertifikasıyla gelmesi. Neden mi? Gelin onu da şöyle anlatayım. Z Fold 3 IPX8 sertifikası ile suya karşı dayanım gösteren dünyanın ilk katlanabilir cihazı oluyor. Yalnız burada IPX8 ve IP68 arasındaki farkı bilmek gerekiyor. İkisi aynı şey değil çünkü. IPX8 demek suya karşı dayanıklı, suya karşı mukavemet gösterebilen ama toz gibi kat unsurlara karşı test verisi bulunmayan koruma anlamına geliyor aslında bir bakıma. IP68'e bakıldığı zaman yani günceldeki üst seviye amiral gemisi telefonların koruma standartına bakıldığı zamansa hem suya hem de toza karşı mukamet gösterebiliyor. Ama bu bile Samsung'un ciddi bir mühendislik eforu gösterdiğini ortaya koyuyor. Çünkü katlanabilir cihazlar daha kırılgan bir yapıya sahipler. Sadece menteşe sistemlerinde bile yüzlerce parça var. Dolayısıyla böylesine bir yapıyı, böylesine bir iskeleti suya karşı mukametli bir hale getirmek kolay bir görev değil. Bu açıdan takdir hak ettiğini söyleyebilirim. He. Bir sonraki jenerasyonda belki daha da dayanıklı olacak. Ama Z Fold 3'ün IPX8 sertifikasıyla gelmesi bence son derece kıymetli. Yani tüm bunları telefonun arka kısmındaki Gorilla Glass Victus'u telefonun kamerasında kullanılan Gorilla Glass DX'i, telefonda kullanılan askeri sınıf armor alüminyum metali ve son olarak IPX8 sertifikasını bir araya getirdiğimiz zaman Z Fold 3 gerçek anlamda çok daha güçlü, çok daha dayanıklı bir telefon olmuş. Hem kendi ailesi içerisinde hem de bugün akıllı telefon dünya ki katlanan ya da katlanamayan pek çok modelle kıyaslandığı zaman. Ergonomiden bahsetmem gerekirse Z Fold 3'ün kalınlığı açıkken 6.4 milim, kapalı iken ise 16 milim. Bu arada kullanılan menteşe sistemi ve ekran özellikleri itibariyle telefonun katlama noktası 0'a 0 oturmuyor. Arada az da olsa boşluk kalıyor. Ancak uç kısımlar tam kapanıyor, iyi tutunuyor ve herhangi bir resleme yapmıyor. Kısacası Z Fold 3'te Samsung'un ana hedeflerinden birisi telefonu mümkün olduğu kadar dayanıklı, mümkün olduğu kadar güçlü kılmak olmuş. Bence yerinde bir tespit çünkü katlanabilir telefonlar yapısal özellikleri gereği daha narin, daha hassas ve daha kırılgan olabiliyor. Kırılganlıktan kastım sadece ekran değil. İçlerinde çok fazla hareketli parça, çok fazla bileşen olduğu için düşmeye bağlı olarak iç aksamda sorunlar meydana gelebiliyor. İşte bunlardan dolayı telefonun mümkün olduğu kadar dış koşullara dayanıklı olması bence güzel bir tespit, doğru bir uygulama olmuş. Yani dayanım anlamında iyi bir gelişme var. Peki diğer bileşenlerde de aynı tempo, aynı gelişim var mı? Gelin onlarla devam edelim. Z Fold 3'ün ekran tarafındaki en büyük yeniliği dış ekranında. 6.2 inç boyutundaki ekran 2268 x 832 piksel çözünürlük sunuyor. Ve dinamik AMOLED 2X panel kullanıyor. Üstelik yenileme hızı da 120 Hz. Boyut ve çözünürlük anlamında olmasa bile Z Fold 2'de bulunan 60 Hz'lik süper AMOLED panelle kıyaslandığı zaman ekranın hem görüntü kalitesi hem de performansında artış yapılmış. Birkaç saatliğine kullanma şansı yakaladığım telefon deneyim olarak geliştiğini dış ekranda bile belli ediyor. Zira gerek video izlerken gerek gereksiz de oyun oynarken veya internette gezerken keyif veren başarılı bir ekran olmuş telefonu sahip olduğu dış ekran. Geçen seneki de kötü değildi ama bu seneki çok daha iyi. Çünkü dediğim gibi hem panel kalitesi yükselmiş hem de ekran hız kazanmış. Ana ekranda ise büyük bir değişim bulunmuyor. Parametreleri Z Fold 2 ile aynı. 7.6 inç boyutunda ve 2208'e 1768 piksel çözünürlüğünde olan bu ekran 120 Hz hızında dinamik amoled 2x panel kullanıyor. Yeri gelmişken hem iç hem de dış ekranın tazeleme hızı ki zaten ikisi de 120 adaptif yani koşullara bağlı olarak yenileme hızı değişkenlik gösterebiliyor. Bu performans gerektiren durumlarda performans verimlilik gerektiren durumlarda da daha uzun pil ömrü sağlayabiliyor tabii ki. Söz konusu katlanabilir ekranlar olduğu için standart telefonlara kıyasla ekranda cam yerine çok katmanlı değişken materyaller kullanılıyor. Evet Samsung geçen sene itibariyle ultra ince cam adını verdiği esneyebilen çok ince bir cam katman kullanmaya başladı. Ancak yine de Z Fold 3'ün sahip olduğu ekrana cam ekran diyemeyiz. İşte bu sebeple ekran ekranların orta kısmında katlanma izi doluyor. Z Fold 3'te de bu durum geçerli. Açıkçası marka ya da modelden bağımsız olarak mevcut teknolojinin doğası gereği yaşanan bir durum aslında. Dolayısıyla Z Fold 3'te de katlanma izi var. Kullanırken görüyorsunuz hatta dokunurken yani parmağınız o kısma geldiği zaman hissedebiliyorsunuz bile. Şimdi bir dakika belki pek çoğunuz düşünüyorsunuz. O soruyu ben de atlamayacağım. Yani Z Fold 3 neden Z Fold 2'nin ekranı ile devam ediyor? Bu bence önemli bir soru. Çünkü Samsung panel ekran üretiminde de çok iddialı çok büyük bir firma olduğu için Z Fold 3'ün böylesine iddialı, önemli, misyonu olan bir telefonun geçen yılın ekranıyla devam etmesi bence irdelenmesi gereken bir konu. Ki ben de bunu irdeledim. Yani araştırmaya çalıştım. Kendimce bulduğum cevabı sizlerle paylaşmaya çalışacağım. Çünkü Samsung resmi olarak bir gerekçe ortaya koymadı. Ama bana kalırsa Z Fold 3'ün Z Fold 2'nin ana ekranıyla, iç ekranıyla devam etmesinin sebebi sahip olduğu yenilikçi bir teknolojiyi kullanma isteğinden, kullanma hevesinden kaynaklı. Neden böyle düşünüyorum? Gelin anlatayım. Z Fold 3 tam ekran deneyimi sunuyor. Biliyorum farkındayım. Pek çok firma benzer sloganları kullanıyor. Benim telefonum tam ekran, benim telefonum sonsuz ekran, benim telefonum köşeden köşeye mükemmel gibi. Ama bu telefon işi teoride bırakmıyor ve pratiğe döküyor. Zira cihazın sahip olduğu ön kamera ekran altı kamera. Dolayısıyla sürekli olarak siyah bir nokta ya da bir kamera deliği görmüyorsunuz. Önce şu konuya bir açıklık kavuşturayım. Çünkü yanlış bilgiler var, yanlış yorumlar var. Bunun üstesinden gelmemiz gerekiyor. Ekran altı kamera teknolojisini kullanan ilk firma Samsung değil. İlk firma Çinli ZTE. Ekran altı dediğimiz yani kullanmadığınız zaman görünmeyen kamera konseptini ZT'nin Axon serisinde aşağı yukarı bir yıldır, bir yıla yakın süredir görüyoruz zaten. Ha Samsung'dan önce Xiaomi de böyle bir cihaz duyurdu. Mi Mix 4. O da yine ekran altı kamera sistemiyle geliyor. Ama Samsung'un özel bir durumu var. Samsung ekran altı kamera sistemini dünyada ilk defa katlanabilir bir cihazda kullanıyor. Dolayısıyla doğru yorum ya da doğru tanım bu şekilde olabilir. Yoksa ekran altı kamera teknolojisi performans, verimlilik ya da keyif anlamında çok iddialı olmasa bile sektörde bir süredir kullanılıyor lan ve pek çok firma tarafından çalışmaları devam eden, geleceği de şekillendirmesi beklenen önemli teknolojilerden bir tanesi olacak. Ekran altı kameranın çalışabilmesi için ön kameranın üstüne gelecek olan ekran kısmının, yani ekrandaki ilgili bölümün transparan olarak dizayn edilmesi ve yeterli ışık geçirgenliğini sunması gerekiyor. Yani hem kamera sensörü hem de ekran panelindeki piksellerin gerek boyut gerekse de yerleşim olarak yeniden organize edilmesi gerekiyor. İlgili kısımdaki piksellerin küçülmesi ama deneyimi etkilememesi adına ışık hassasiyetinin yükseltilmesi gerekiyor. Bana kalırsa Samsung bu teknolojiyi Z Fold 2'nin ekranı üzerine geliştirmeye başladı. Dolayısıyla Z Fold 3'te de aynı ekranda yoluna devam etti ki bu teknolojiyi kullanabilsin, bu teknolojiyi kullanıcılara sunabilsin. Dolayısıyla Z Fold 3'ün Z Fold 2 ile aynı ana ekrana sahip olmasının bence asli gerekçesi ekran altı kamera sistemi. Peki ekran altı kamera sistemi nasıl çalışıyor? Z Fold 3 ile geçirdiğim süre zarfında vaktimin büyük bir kısmını, en büyük kısmını ekran altı kamerayı anlamak için harcadım. Tespitlerim, yorumlarım ya da ilk izlenim seviyesindeki anladıkları şu şekilde. 1. gerçekten ütopik. Sanki gelecekten gelmiş gibi görünüyor. Dolayısıyla heyecan verici bir etkisi oluyor. 2. olağan kullanımda yani gündelik kullanımın kendi akışı içerisinde orada bir kamera var mı? Onu pek anlamaz, pek hissetmezsiniz. Ancak o kısma yakından bakıldığı zaman özellikle beyaz ya da parlak içeriklerde oradaki özel piksel yapısını fark ediyorsunuz tabii ki. 3. Kamera ekranın altında olduğu için ışık geçirgenliği anlamında %100 özgür sayılmaz. Dolayısıyla sunduğu görüntü kalitesi amiral gemisi kalibresinde değil. Ama ne güzel ki Z Fold 3'ün dış ekranında da bir selfie, bir öz çekim kamerası var. Onun performansı zaten daha iyi. Detaylandırmam gerekirse ekran altı kamera 4 megapiksel çözünürlüğünde. Piksel boyutu 2 mikron olan sensör kullanıyor. F1.8 diyafram ve 80 derece görüş açısıyla geliyor. Dış ekrandaki selfie kamerası ise 10 megapiksel. 1.22 mikron piksel büyüklüğüne ve F2.2 diyaframa sahip. Kısacası yepyeni ve heyecan verici bir teknoloji. Ama henüz emekleme aşamasında olduğu için kusursuz da sayılmaz. Madem kamera dedik o zaman kamerayla devam edelim. Ana sistemdeki 3 kameranın tamamı da 12 megapiksel çözünürlüğünde. Hazır bunu anlatmışken bir detay var onu oradan çıkartalım. Çözünürlüğü itibariyle bu telefonun hiçbir kamerası örneğin Galaxy S21 serisinde olduğu gibi 8K video kaydı gerçekleştiremiyor. Kayıp sayılır mı emin değilim ama olsaydı iyi olurdu tabii ki. Ana kamera OIS yani optik resim sabitleme ile geliyor ve piksellerin büyük bir kısmını otomatik netleme için kullandırabiliyor. Dolayısıyla otofokus hızı anlamında da iddialı bir kameraya sahip olduğunu söyleyeyim. Diyaframı f1.8 olan bu kamera üçlü sistemin ortasında yer alıyor ve 83 derecelik görüş sağlayabiliyor. Tepedeki kamera ultra geniş kamera. F2.2 diyaframla geliyor ve 123 derecelik görüş sağlayabiliyor. Bu kamerada OIS özelliği bulunmuyor. Zaten telefonda OIS olmayan tek ana kamera temsilcisi de ultra geniş kamera. Ama göz ardı etmeyin önemli bir katkısı var. Birazdan onu da anlatacağım. En alttaki kamera ise telefoto kamera. OIS ve f2.4 diyaframa sahip olup 2x optik ve 10x dijital zoom yapabilen bu kamera aynı zamanda HDR10 Plus video kaydı gerçekleştirebiliyor. Üstelik otomatik fokus takibi de gerçekleştirebilen bir kamera. Z Fold 3 kamera mimarisi anlamında Samsung'un en iyi telefonu sayılmaz ama yazılım seviyesinde kamerayı destekleyen önemli özellikleri var. Bunların başında da otomatik çerçeveleme geliyor. 4 kişiye kadar tanıyabilen bu sistem yardımıyla Z Fold 3 kamera karşısında hareketli olan herhangi bir kişiyi ultra geniş kamerayı kullanarak ve aynı zamanda zoom özelliğinden istifade ederek sürekli merkezde tutuyor. 3.5 metre uzaklığa kadar çalışan bu sistem 4'ten fazla kişinin kadraja girmesi durumundaysa zoom out yapıyor ve genel resme geçiyor. Z Fold 3 büyük ekranı ile görüntü yakalama özelliği de sunuyor. Bu sayede arka arkaya çektiğiniz çok sayıdaki fotoğrafı aynı ekranda görüntüleyebilir, dilediğinizi zoom yaparak büyütebilir ve en güzel olanı kolayca seçerek tabii ki paylaşabilirsiniz. Samsung'un platform tercihi Qualcomm'dan yana. Evet Z Fold 3 ihtiyaç duyduğu performansı Snapdragon 888 işlemcisinden alıyor. Açıkçası Samsung'un stratejisine bakıldığı zaman diğer amiral gemisi modelleri yani Galaxy S serisi ve Galaxy Note serisini bölgesel stratejiyle bazı ülkelere Exynos işlemciyle bazı ülkelere de Snapdragon işlemciyle yolladığını biliyoruz. Ama Fold yani katlanabilir ürün grubunda strateji biraz daha farklı. Samsung buradaki modellerini tüm dünyaya Snapdragon işlemci platformu ile yolluyor. Yalnız şöyle bir tespitim var göz ardı etmemek gerekiyor. Geçtiğimiz sene bugünlerde Z Fold 2 piyasaya çıkarken o dönemin en hızlı işlemcisi olan Snapdragon 865 Plus'a geliyordum. Z Fold 3 ise çıktığı dönemin en hızlı Snapdragon işlemcisine sahip değil. Çünkü hali hazırda Snapdragon 888 Plus olmasına karşın bu telefon Snapdragon 888 ile geliyor. Evet aradaki fark gündelik kullanıma yansımaz. Evet aradaki fark sentetik testlerde üzücü performans farkları da oluşturmaz. Ama Z Fold 3 her halükarda sektöre yön verme iddiasındaki ön bir telefon olduğu için en hızlı işlemci neyse onu kullanmalıydı diye düşünüyorum. Dolayısıyla bu telefon Snapdragon 888 Plus'la gelmeliydi. Ha bana soracak olursanız şöyle bir durum var. Şimdi Z Fold 3 çok önemli bir telefon. Niye? Çünkü bu sene Galaxy Note modeli de piyasaya çıkmadı. Dolayısıyla Z Fold 3'ün üzerindeki yük, üzerindeki misyon artmış oldu. Samsung'un AMD işbirliği ile AMD'nin grafik birimine sahip olan yeni bir Exynos platformu geliştirdiğini de biliyoruz. Hatta çok iddialı olacağı da epeydir konuşuluyor. Ben Samsung'un yerinde olsaydım zaman anlamaları bir şekilde tutturur. Yol haritasını ona göre dizayn eder ve Z Fold 3'üm AMD grafik birimine sahip olan Exynos işlemciyle piyasaya çıkartırdım. Dolayısıyla bence Z Fold 3 Snapdragon 888 Plus'a gelmeliydi. Arada büyük bir performans farkı olduğu için değil, arada bir algı farkı da olduğu için RAM tarafında sadece 12 GB, depolama tarafında ise 256 ve 512 GB seçeneklerine sahip olan Z Fold 3'ün donanım tarafındaki önemli yeniliklerinden biri de S Pen kalem desteği. Samsung'un S Pen Pro adını verdiği yeni nesil Bluetooth kalemi S Pen ve Z Fold modlarında kullanılabiliyor. Tüm hava modlarını destekliyor, tüm hava komutlarıyla uyumlu çalışıyor, üstelik kurulumu ve kullanımı da son derece kolay bir kalem olmuş. Sunduğu deneyim gerçekten güzel. Z Fold 3'ün getirmiş olduğu yeni kullanım şekillerine adapte oluyor. Örneğin masanın üzerinde ekran ekranı yarım açarak bir taraftan ekranın üst kısmıyla ile görüntülü görüşmeye devam ederken ekranın diğer yarısında ise toplantı esnasında kalemi kullanarak notlar alabilirsiniz. Ama şöyle bir durum da var. Biz kalem desteğini daha önce Galaxy S21 Ultra'da da gördük. Gerek o modelde gerekse de Z Fold 3'te mevcut kalem desteği Note serisinde olduğu gibi organik şekilde entegre değil. Yani Z Fold 3'te bu kalemi herhangi bir yere telefonun içerisindeki herhangi bir göze koyamıyorsunuz. Ha Samsung buna bir takım çözümler üretmiş. Kalemi de koyabildiğiniz, kalemi de takabildiğiniz bazı kılıflar var ama Samsung eğer Note serisine devam etmeyecekse ki edip etmeyecek konusunda resmi herhangi bir açıklama yapmadığı Çeşitli sebeplerden dolayı bu sene Note çıkartamayacağını söyledim. Ama uzun vadede Note serisi devam etmeyecekse gerek S serisi gerekse de Z Fold ailesine mutlaka Note serisindeki de benzer bir kalem entegrasyonu şart. Çünkü kalemler doğası gereği kaybolabilir, unutulabilir. İşte bunların önüne geçebilmek adına kılıftan daha fazlasına ihtiyaç var. O kalem Note serisinde olduğu gibi telefon içine girebilmeli diye düşünüyorum. Gelen destekle birlikte yazılım tarafında da bazı optimizasyonlar yapılmış. Örneğin Samsung'un kendi not uygulaması olan Samsung Notes'ta yepyeni bazı özellikler var. Mesela 10 tane yeni şablon eklenmiş. Dolayısıyla bir sunum hazırlamak, bir doküman hazırlamak, bazı notlar almak Z Fold 3'te hem daha kolay hem daha verimli hem de daha keyifli olacak gibi görünüyor. Z Fold 3'te gerçek zamanlı el yazısı tanıma özelliği de var. Destek veren uygulamalardaki örneğin Amazon uygulaması arama kutusuna kalemi kullanarak el yazınızda bir şeyler yazdığınız vakit sistem bunu otomatik olarak algılıyor ve ona uygun sonuçları getirebiliyor. Aslında Z Fold 3 ve kalem deneyimi anlamında anlatacak çok fazla şey var. Hatta ayrı bir video bile yapılabilir. Ama şimdilik burada bırakalım isterseniz. Biyometrik güvenliğinde es geçilmediği Z Fold 3'te güç butonu entegre olarak parmak izi sensörü geliyor. Aynı zamanda yüz tanıma için entegre bir algoritması da var. Dolayısıyla olması gerektiği gibiler. Hem parmak izi sensörü hem de yüz tanıma sistemi hızlı ve işlevsel çalışıyor. Z Fold 3 için önemli sözcüklerden, önemli terimlerden biri de optimizasyon. Çünkü hem One UI yarı yüzüm hem de temel uygulamalar Z Fold 3'ün büyük ekranı için yeniden optimize edilmiş. Android 11 üzerinde One UI 3 arayüzünün son sürümünü kullanan Z Fold 3 Split Screen özelliği de geliyor. Önceki versiyonda örneğin mesajlar uygulamasını açtığınızda tam boyutlu olarak ekrana yayılıyordu. Şimdi ise ekranı ikiye bölüyor ve mesaj hissesini sola alırken okumak istediğiniz mesajın detaylarını ise sağ kısmında gösteriyor. Bir nevi bilgisayar deneyimi gibi de düşünebilirsiniz aslında. Google ve Samsung'un kendi uygulamaları dışında Spotify'dan Netflix'e kadar pek çok uygulama Z Fold 3 için optimize edilmiş. Hepsinin dışında şahsen etkilendiğim alansa multi-tasking yani çoklu uygulama desteği. Çünkü gerçekten çok iyi çalışıyor. Ekranı 3'e bölerek bir tane büyük iki tane küçük uygulamayı aynı anda başlatabiliyorsunuz. Hatta bununla da yetinmeyen Samsung bir dördüncü uygulamayı da üst katman olarak çalıştırabiliyor. Ama sadece multi-tasking tarafı da değil. Dış ekrandan yani küçük ekrandan iç ekranı yani büyük ekrana geçiş konusunda da zaten birinci nesil Z Fold'dan bu yana Samsung optimizasyon tarafına yoğun mesai harcıyordum. Ama Z Fold 3 en yeni model olarak bu konu onda en iyi deneyimi vaat ediyor. Yani dış ekranda başladığınız herhangi bir oyun ya da uygulamayı açtığınız anda büyük ekrana yansıtabiliyorsunuz. Keza tam tersi de geçerli. Büyük ekranda oyun oynarken cihazı katlayarak küçük ekranda devam edebiliyorsunuz. Yazılım ve optimizasyon demişken batarya performansı, yani pil tarafına girmemek olmaz. Z Fold 3, 4400 mAh kapasiteli bataryadan güç alıyor. Yani ile kıyasladığımız zaman batarya kapasitesi 100 mAh düşmüş. Kablosuz şarj ve kablosuz ters şarj gibi özelliklerin atlanmadığı telefonda Samsung yine temkin yaklaşmış ve yüksek hızlı şarj güncellemesi yapmamış. 25W hızında kablolu, 11W hızında kablosuz ve 4.5W hızında kablosuz ters şarj yapabiliyor. Samsung, rakibi Apple'la birlikte hızlı şarj konusunda Çinli markaların gerisinden geliyor. Uzun vadede batarya sağlığı açısından avantaj olabilir. Ayrı konu ama biraz daha hızlı olması bence önemli. Bunun dışında çok boyutlu ses deneyimi vadeden stereo ses sistemi, Wi-Fi 6 ve Bluetooth 5.2 gibi teknolojiler de tabii ki es geçilmemiş. Tüm bunları alt alta koyduğumuz zaman Z Fold 3 Samsung'un yapmış olduğu en iyi katlanabilir telefon. Hatta bugün için tüm dünyada alınabilecek en iyi katlanabilir telefon. Ama bugün için. Yarın başka bir firma rekabete yeni bir boyut kazandırır onu bekleyip göreceğiz. Ama Z Fold 3 katlanabilir bir telefon isteyen ya da telefon ve tableti ayrı ayrı taşımak yerine açtığım zaman tablet deneyimi vaat etsin, kapattığım zamansa iyi bir telefon olsun, böyle bir melez cihaz istiyorum, almak istiyorum diyen kullanıcılar açısından bugün piyasadaki en iyi seçenek. Bu su götürmez bir gerçek. Ha, Z Fold 3 daha iyi olabilir miydi? Tabii ki daha iyi olabilirdi. Zaten eksiklerinden videonun ilgili kısımlarında bahsettim. Ama hepsini bir araya getirdiğimiz zaman Z Fold 3 bence önemli bir telefon. Şundan dolayı önemli. Birincisi teknolojik gelişmeleri, inovatif bazı özellikleri göstermesi açısından önemli bir cihaz. İkincisi ise katlanabilir telefon dünyasının emekleme aşamasından yürüme aşamasına geçmesi, olgunlaşabilmesi adına da bu telefonun misyonu bence son derece büyük. Ha şöyle özel bir durum var. Z Fold 3'ün lansmanı ile birlikte tüm dünyada şöyle başlıklar görmeye başladık. Daha iyi ve daha ucuz. Ama ülkemize gelindiği zaman Z Fold 3'ün Türkiye'de açıklanan resmi lansman fiyatı 22.000 TL. Hatta tam rakamı vereyim 21.999 TL. Geçen senenin döviz kuruna baktım. Z Fold 2'nin Türkiye lansman yapıldığı dönemde döviz kuru 7.2-7.3 TL civarındaymış. Bugün ise 8.6 TL'lerden bahsediyoruz. Dolayısıyla tek başına döviz kuru farkı bile zaten fiyat üzerinde ciddi bir baskı unsuru oluşturuyor. Teknolojik, yenilikçi, hızlı, güçlü ve aynı zamanda çok amaçlı. Çok amaçtan kastım da şu. Kalemiyle içerik üretebildiğiniz, tablet var, oyun deneyimi yaşayabildiğiniz, filmleri ya da dizileri daha keyifli izleyebildiğiniz bir cihaz arıyorsanız bütçesi elveren, teknolojiyi seven ve bütçe konusunda sıkıntı yaşamayan kullanıcıların bakması ve değerlendirmesi gereken bir telefon olmuş ama genel kullanıcı kitlesine hitap ediyorum derseniz eğer tabi ki bu fiyatlandırmayla genele hitap eden bir cihaz olmadığı da son derece açık zaten ama Samsung'un ürün gamında bir model daha var. Z Flip 3. Açıkçası iki model arasında beni daha çok heyecanlandıran da Z Flip 3 oldu. Çünkü hem fiyatlandırması Z Fold 3'ün neredeyse yarısı kadar hem de katlandığı zaman küçülen, ergonomisi iyi, kullanımı kolay, daha şık görünen ve ilginç aksesuarları olan bir telefon olmuş Z Flip 3. Evet, onun fiyatı da yüksek. Ucuz bir telefon değil ama Z Fold 3 ile kıyaslandığı zaman erişilebilirliğinin daha yüksek olduğu da gerçek. Z Fold 3 tam bir teknolojik amiral gemisi, tam bir show cihazı. Ekran altı kameradan Gorilla Glass Victus'a kadar pek çok önemli özelliği var. Az önce söyledim ya önemli eksikleri de var. Ama Z Flip 3 katladığın zaman küçücük olan bir telefon. Dolayısıyla belki de daha fazla kullanıcı Z Flip 3'ten yana tercihte bulunabilir. Dediğim gibi sahip olduğu özellikleri, tasarım ve görünümüyle daha geniş kitlelere hitap eden, daha farklı yaş gruplarının tercih edebileceği, daha belki havalı görünen bir telefon olduğunu söylemek gerektiğini düşünüyorum. Ama Z Fold 3 teknolojik anlamda gerçekten önemli özellikleri olan, geleceğin temellerinin atıldığı telefonlardan bir tanesi tüm bu detaylardan sonra artık kapanışa doğru gelirken her videoda ifade ettiğim üzere izlediğiniz için izlerken harcadığınız zamandan dolayı vakit konusunda yaptığınız fedakarlıktan dolayı hepinize çok teşekkür ederim. Sosyal medyada beni takip etmek isterseniz Twitter ve Instagram'da erdoza ya da fx57 yazarak bana ulaşabilir, arzu ederseniz takip edebilirsiniz. Sevgili dostlar, bir başka videoda görüşene kadar şimdilik hoşça kalın ve lütfen kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.